Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Strafor dekorasyon olarak bugün bir kuyumcu dükkanına pırlanta gold, pırlanta elmas yaptık. Arkadaşlar bakın, harfler de şöyle. Biz bunu şimdi duvara monte edeceğiz. Son montaj halini de video çekip atacağım. Bakın şöyle gold boyamadır. Bu görmüş olduğunuz pembe olan şey kalıptır. Şimdi ben bunun montajını yapacağım. Size son bitmiş halinin fotoğrafını da atacağım. Ne yaptırmak istiyorsanız bize bildirin. Telefon numaram yorumlarda sabit bir şekilde bırakacağım. Ben strafor dekorasyon olarak siz hayal edin, biz yapalım. Montaj videosu videonun sonunda. Kolay gelsin.